Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir video çekiyoruz. Ama çok güzel bir şey yaptım arkadaşlar. Gösteriyorum. Evet arkadaşlar, TİTANİK yaptım. Şimdi size içini göstereceğim arkadaşlar. Hemen girelim. Burası arkası arkadaşlar geminin. Bunlar bacalar, buradan duman geliyor. Buralarda gözetleme kuleleri arkadaşlar. Bir çıkalım bakalım. Çok iyi gözüküyor buradan yukarısı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deniz full gözüküyor. Arkadaşlar buralarda böyle yürüme yerleri. Buradan yürüyebiliyorsunuz. Deniz böyle izleyebiliyorsunuz. Buradan alt kata iniyor. Geminin alt katı. İndik arkadaşlar. Siyah. Çünkü Titanic'in altı siyah oluyor. Evet arkadaşlar. Bunlar koltuklar. Bunlar da yataklar. Burada herkes uyuyor, yatıyor. Birinci sınıf, ikinci sınıf aynı. Hepsi aynı. Birinci sınıf arkadaşlar en lüksü demek. İkinci sınıf birazcık orta demek. Üçüncü sınıfta fakirlerin kaldığı yer demek. Ama hepsi toplu kalıyor burada bu gemide. Hepsi toplu yatıyor. Hepsi toplu kalkıyor. Şimdi üst katı göstereceğim size arkadaşlar. Üst katı göstereceğim. Üst kat çok güzel ama arkadaşlar. Burası da yemek yeme salonu arkadaşlar. Burada zaten yemekler yazıyor. Sandıkta bir sürü yemek var. Bunlar işte meyve suyu falan bunlar. Bunlar da su. İşte yemekler falan var. Burada da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, buraya mesela böyle oturuyorsunuz. Yemek geliyor size. Yiyorsunuz. Burada da kırmızı halı serdim mesela böyle. Buralara normal ampul taktım. Diğer yerlerde meşale var da burada ampul var. Bir de şurada, bir de burada gözetleme kulesi var. Ona da bir çıkalım. Böyle bu da bacalardan gelen dumanı kontrol ediyor buradaki de. Kötü geliyor mu, gelmiyor mu diye. Burası da geminin üst kısmı işte. Bacaların olduğu yer. Bacalar bunlar arkadaşlar. 4 tane var zaten Titanic'te bildiğiniz gibi. Burası da kaptanlar. Burada kaptanlar duruyor arkadaşlar. Buradan izliyorlar. Burayı kapatayım mı arkadaşlar ya? Üstünü kapatsam daha iyi olacak. Çünkü kaptanların da hakkı var yani yaşamaya. Evet arkadaşlar, ben böyle bir kapatayım dedim bari.
Buradan böyle oldu arkadaşlar gemimiz şimdi. Buradan arkadaşlar böyle izliyor yani kaptanlar. Şimdi bir buradan ben bir yine dış görünüşüne bakayım. Kötü olduysa değiştireceğiz. Bence görüntüsü kötü olmamış yani, iyi oldu. Çünkü arkadaşlar bunu yapmaya mecburduk yani. Kaptanlar falan böyle soğukta duramaz yani. Ama kötü olmuş ya, ben değiştireceğim arkadaşlar bunu. Şöyle bir kat küçülteceğim arkadaşlar burayı. Zaten önceden de böyleydi ama neyse. Artık böyle yapacağım. Yine iyi zaten yani. Bacalar da bayağı büyük gördüğünüz gibi arkadaşlar. 5 metre falan var. Yani. Geminin uzunluğu da bayağı büyük. Evet arkadaşlar, şimdi olmuş ya. Şurayı da alırsak. Tamam. Buradan geçerler işte ama. Hiç uğraşamayacağım vallahi arkadaşlar. Şöyle bir daha bakalım. Evet, böyle iyi oldu ya. Gayet iyi yani. Buradan bakarlar işte böyle. Dümen koymadım arkadaşlar. Çünkü dümen koyunca sıkıntı oluyordu. Şöyle bir dümen yapsam aslında. Şuradan şöyle bir dümen yapalım. Bekleyin ya, dümene benzeyen bir şey var mıydı ki burada? Burada olabilir ama. Evet arkadaşlar, mesela bu. Bu birazcık benziyor. Dümene bu benzedi biraz. Evet arkadaşlar, güneş batıyor. Ben birazdan videoyu bitireceğim ama önce bir köye gidelim, benim köye. Şunları atacağım. Şunları şöyle eski yerlerine koyalım. Gemi yani gayet iyi oldu arkadaşlar. Ne kadar büyük olduğunu şuradan göstereyim ben size böyle. Mesela böyle birisi tekneyle gelse bayağı büyük yani. Hatta tekneyle gelelim.
Birisi böyle mesela tekneyle gelse bu gemiye. Yani bayağı büyük yani gemi. Hele şurası arkadaşlar. Burası bayağı büyük yani ön kısmı geminin. Şunlar da gemileri de şey yapalım. Silelim. Şunları ben kırayım ya. Bunlar kötü durdu. Böyle. Son bir kez daha gemiye bakacağım arkadaşlar. Bence gayet iyi bir gemi oldu. Şuradan şöyle bir cam koyarız. İyi olur arkadaşlar. Gayet iyi olur. Şöyle kötü oldu aslında ya. Şöyle yapalım. Tamam, böyle iyi oluyor arkadaşlar. Şuradan bakalım. Biz bunu buraya mı koymuştuk? Nereye koymuştuk? Şuraya mı koymuştuk? Evet, galiba burasıydı. Yok yok, bir üste koymuşuz. Evet arkadaşlar, bitirdik inşaatı. Şöyle bunları da denize atalım bari. Şimdi gidelim arkadaşlar. Köyümüzün işareti de şuradaki siyah yer. Oradan sonrası bizim köyümüz arkadaşlar. Ben de bildiğiniz gibi buraya stadyum yapmıştım. Yorumlarda hala bekliyorum. Yani emeğe karşılık olarak bir like'ınızı alırım ya arkadaşlar. Mesela yani bayağı bir iyi oldu statta yani. Kötü olmadı bence. Bence en iyi maç şuradan izlenir arkadaşlar. Geçen videolarda da söylediğim gibi. Şu köşeden izlenir. En üst köşeden izlenir böyle. Şöyle biz hemen çıkalım. Ah pardon. Tamam. Tribünlerden çıkmak lazım. Çıkış. Bayağı uğraştım ben bu Star Titanic'e. Bu ne lan? Şunu atalım.
Köy bayağı gelişmiş ya biz gelmeyeli. Bak bal akıyor arkadaşlar. Burada arılar var çünkü. Arı kovanını kırdık, şey oldu da. Size bir de arıyı göstereceğim arkadaşlar. Bir arı 2-3 hafta önce geldi Minecraft'ta. Daha yeni geldi arı. Ay yumurtladı bir tavuk. Neyse. Arı. Tamam arı. Buradan bal akıyor arkadaşlar. Arı bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanımdan geçiyor. Birkaç tane daha koyalım da bal yapsınlar köye. Şuradan ben yine havadan gireceğim arkadaşlar. Bir sürü yumurta var bu sefer. Daha fazla yumurtlamışlar. Kaç tane oldu bilmiyorum ama 14 tane yumurta yani iyi. Yeter. Daha da yumurtlamamışlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arıya bakın. Çiçekten polen topluyor. Çiçeğin üstünde duruyor şu anda. Yavru kedi geçti buradan. Ben bunu balıkla evcilleştireceğim. Ama bu küçük ya. Ben bunu nasıl evcilleştireceğim böyle? Getiremem ki ben buna bunu. Ben şu kediyi evcilleştireyim ya. Balık. Al balık var. Gel gel balık var, balık balık. Kedileri evcilleştirmek nasıl zor ya. Şu balığı alayım ya. Bunlarla evcilleştirilmiyordu galiba. Oğlum lan. Tam evcilleştirdik, gel buraya. Oğlum oturma lan. Şöyle besleyelim. Oğlum oturma oturma. Tamam gel şimdi beni takip et.
Evet. Beni takip ediyor. Şimdi ben bunu eve götüreyim. Gel buraya kedicik. Evet, benim eve geldik arkadaşlar. Burası. Gel kedicik evin içine. Yağmurda ıslanma, gel. Şu kedicik. Gel bak, elinde balık var, hadi. İçeri geç. Lan. İçeri geç ya. Gel içeri şimdi. O kadar sana balık veriyoruz. Gel içeri. Bir şey olmaz, sen o sudan çıkarsın, gel. Gel buraya. Evet işte böyle ya. Soğukta durma. Şu balığı da şuraya atayım da besleriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize bay bay.